Efendim selamlar, ben Sinan Tortum, Edremit Lisesi Mezunlar Derneği'nin yönetiminde bulunuyorum. Bizim geçen sene, geçen dönem boyunca icra ettiğimiz en önemli projelerden birisi de Edremit Belediyesi ile ortak bir protokol imzalayarak gerçekleştirdiğimiz Pınarbaşı Köyü Kültür, Sanat ve Doğa Farkındalığı Merkezi. Yaz nedeniyle birazcık şeyimiz oldu tabii, hareketsizlik oldu ama şimdi yavaş yavaş ziyaretçilerimiz artmaya başlıyor. Bugün de yine aslında Gerze'de ikamet etmekte olan fakat kendisi jeoloji mühendisi olan değerli dostumuz ve ailesi ziyaretimize geldiler. Ben şöyle hem içeri olarak hem de kendinizi tanıtmanızı rica edecektim.
Tamam. Tabii ki. İsmim Cenk Sezgin. Sinop Gerze'de yaşıyorum. 24 yıldır jeoloji mühendisliği yapıyorum. İşte geziyoruz. Türkiye'yi tanıyoruz. Edremit ilçesini ziyaret ettik tabii ki. Yahya hocamızın da vasıtasıyla da buraları hem cesaret aldık gelmeye, Sinop'tan buraya gelmeye, hem de işte merak ediyorduk, gördük.
Evet. Evet.
Burası inanılmaz güzel olmuş. Yani bir jeolog olarak en azından benim için <laughs> çok keyifli.
Yani tabii, tabii. Gerçekten.
Tabii benim de eklemlendirmek istediğim şeyler olacak buraya.
Aa, çok mutlu oluruz eğer katkılarınız olursa.
Onun haricinde işte eşim, çocuklarımla beraber Asuman.
Şöyle eşiniz ve hanımefendiyi de tanıyabilirsek.
Gel. <laughs> Gel bakalım.
Merhabalar.
Eşim Asuman.
Kendisi edebiyat öğretmeni.
Edebiyat öğretmeniyim ben de.
Hanımefendi ismi Zeynep Hanım.
Adım Zeynep.
O da 8. sınıf.
Evet.
Başlayacak mı? Başlayacak. Bir de Mahir Bey var burada.
Evet, Mahir Yusuf Sezgin.
Evet.
Bizim yakışıklımız o da. <laughs> O da dördüncü sınıf.
Siz de maşallah.
<laughs>
Maşallah. Jeoloji mühendisi olma fikri var mı yoksa daha şu an çok belirsiz mi?
O Cumhurbaşkanı olmak istiyor. <laughs> Ülkeyi kurtarmak istiyor.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah. Maşallah. Bir de size kütüphaneyi gösterelim efendim.
Tabii ki.
Kitaplık kısmını. Efendim burası kitaplık kısmı işte. Onları da gösterdik ama Yahya Bey'in tabii asıl kitaplık zaten ayrı bir olay fakat yine Yahya Bey jeoloji mühendisi olduğu için de evet.
Hı hı. Evet. Şimdi peki ben şeyi sorayım. Hani buranın insanı katılımcı olabiliyor mu? Buralara gelip bu kitaplardan temin etme şansı olabiliyor mu?
Bizim açılışımız zaten şeyde oldu, hani Nisan ayında oldu. Şimdi artık onu araya bir yaz dönemi bizim kendi yoğunluğumuz girdi.
Hı hı.
Bundan sonra ümit ediyoruz. Yani biz 10 kadına, ayrıca kadınlara da biz yöneleceğiz.
Hı hı.
10 çocuğa ulaşabilirsek biz çok mutlu olacağız.
Tabii ki.
Yani böyle herkese, evet yani bir sıfırdan şeydir ve dıştan da böyle ziyaretçiler getirirsek tahmin ediyorum olacak.
Bir birdir. On on.
Yani bir sıfırdan üstündür mantığıyla ama inanıyorum ben.
Hı hı.
Onlara seminerler, kurslar düzenlemeyi planlıyoruz. Yani ben öyle şey, yılmamak lazım hani. Olmaz diye bir şey yok diye düşünüyorum.
Ya vazgeçmemek lazım. Hele bu dönemde gerçekten yani bu ülkenin gerçeğiyle bir şekilde direnç göstermenin yolunu bulmak lazım.
Aynen.
Yöntemler yanlış olabilir ama en azından çabalar ha, bir yerden başlayıp o çabanın da niyet
Aynen. Deneyelim, yanlışsa başka şey yok. Ama bir yerden başlayalım efendim.